Kanlı felek gelip beni mi buldun? Bukadar acıya can mı dayanır? Vay ben öleyim. Kanlı felek gelip beni mi buldun? Bukadar acıya can mı dayanır? Vay ben öleyim. 8 aylık körpe canımı aldın. Yanıyor yüreğim, can mı dayanır? 8 aylık körpe canımı aldın. Yanıyor yüreğim, can mı dayanır? Seher yeli eser, dallar sallanır. Şeyda bülbül gülü görse dinlenir. Vay ben öleyim. Seher yeli eser, dallar sallanır. Şeyda bülbül gülü görse dinlenir. Vay ben öleyim. Gözüm yaşı akar, akar sellenir. Oturup ağlasam göz mü dayanır? Gözüm yaşı. Kanlı felek gelip beni mi buldun? Bukadar acıya.